I really think you should.
Efendim.
Kimsin sen?
Kimi arıyorsunuz?
Ne olur çıldırtmayın beni, söyleyin kimsiniz?
Kimi arıyorsunuz?
Buralı değilim, İstanbul'dan geldim.
Aa! Şimdi vallahi şimdi tanıdım sesini. Alptekin.
Evet.
Alo.
Nereye gidiyoruz bu akşam?
Bak şimdi ben veriyorum sana. Ben veriyorum. Bak, Alptekin, Alptekin.
Alo Alptekin'cim.
Nereye gidiyoruz bu akşam?
Bir yere gitmiyoruz yavrum.
Bu gece gazinodayım.
Alptekin.
Evet.
Sen Alptekin İstanbul'dan telefon etmiyor musun?
Evet.
He?
Buralı değilim, İstanbul'dan geldim.
Tabii. Hayrola gelin bize.
İster misin? Bu akşam yemeği dışarıda yiyelim.
Ha ben rahatsızım. Gripim ben Alptekin. Grip oldum.
Gevezeliği bırakın, nereye gidiyoruz bu akşam?
Vallahi billahi yavrum.
Bıktım lüks yerlerden. İstiyorum ki döküntünün döküntüsü, aşağılığın aşağısı bir yer olsun.
Ya anam rahatsızım yavrum.
Yalan söylüyorsun.
Vallahi ateş terliyorum.
Ben sana doktor yollarım.
Ya doktorla alakası yok ki, grip bu. Ben ilaçlarımı alıyorum.
Efes Oteli'nde kalıyorum. Sabahları gelirseniz yüzme havuzuna gireriz.
Ah yavrum gelemem ben. Ya siz gelsenize bize. Biraz çay içelim.
O zaman ben de kendimi havuza atarım.
<laughs> Sen havuzda yüz de yarın beklerim. Melek de orada mı?
Beni sevdiğini biliyorum.
He?
Beni sevdiğini biliyorum.
Ah yavrum duymuyorum ben. Yengeni veriyorum.
Ver bana. Alptekin'cim. Ne zaman geldiniz?
Bu akşam yemeği dışarıda yiyelim.
Bak vallahi billahi önünüzü öpeyim ki Necdet grip.
Birbirimize daha fazla işkence yapmayalım. Beni sevdiğini biliyorum.
Sevmez miyiz canım? Sevmez miyiz? Seviyoruz tabii.
Bugün fabrikaya da gelme. Ben sana doktor yollarım.
Yollama Gürolcuğum. Sen neredesin şimdi?
Efes Oteli'nde kalıyorum. Sabahları gelirseniz yüzme havuzuna gireriz.
Yavrum hasta, hasta, hasta. Hasta yavrum hasta. Anlamıyor musunuz?
Merak etmeyin, her türlü aleti cerrahiye karşı şerbetliyimdir.
Ateşi var, 38 ateşi var.
Unutmayın, hepiniz düğüne davetlisiniz.
Ha geliriz. Geliyoruz. Siz gelin.
Bu gece gazinodayım.
Olsun yarın gel.
O zaman ben de kendimi havuza atarım. Ha?
At hadi at da onu da ayılırsın biraz.
Atıyorum, atıyorum.
<laughs> At at. İsmini söyle bana bakayım.
Nereye mi?
Ha?
Neşat.
Değil, Gürolsun. Gürolsun.
Bu akşam yemeği dışarıda yiyelim.
Yok vallahi hasta ayol, anlamıyor musunuz? Hasta. Hasta. Ateşi var.
Ne olur çıldırtmayın beni, söyleyin kimsiniz?
Sen kimsin?
Neşat.
Ha?
Neşat.
Ben de Aslı.
Müsaadenizle.
Hadi müsaade sizin. Hadi anam. Bekliyoruz. Bu arzu ederseniz buyurun.